Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alışveriş vlog yapıyorum. Ellerimi de çok hareket ettirmemeye çalışıyorum çünkü oje sürdüm. Bakın. Didi yani kurumadılar daha. <laughs> Kuruyorlar. O şekilde yani alışveriş vlog yapıyoruz bugün. Mağusa'ya falan gideceğiz. Bir şey göstereceğim size. Allah donsana. Şunu birazcık saçımla bozdum. Şunu, şunu çok hafif ama içine ettim şey ya. Evet neyse arkadaşlar, şu hmm, Noyanlardan babama vermiş orada çalıştığı için iki yüz elli T L'lik şey, oradaki kuaför vardı, onun yanında açılan takı toka falan şey satan yerde iki yüz elli T L'ye alışveriş yapabileceğiz. Bunun üçü de bunların arkadaşlar her biri yüz T L. Her biri yüz T L. Bunlardan üç yüz T L'lik bir alışveriş yapabileceğiz Deniz Plaza'dan. Hani öyle yapacağız. Ay! Bir de ayrıyeten yanımıza para da alırız. Mahvettim ben bu ojeyi. Neyse. Şimdi gidiyoruz ve ışınlanacağız. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şimdi bir markete geldik. Ağzımı kapatıyorum. Ve şöyle bir lema diye hem oradan bir şeyler alacağız. Bunu sıralara geldik. Bir koş azal. Bunu da dondurmayacağım.
Benim ben içimden kaydım hayatlarımı istediğim.
Teşekkür ederim. Gel sarıl.
Thank you.
Bak HanAys'a çıkacağım.
Gel.
Hmm.
Bu da ben bir videoda görmüştüm tabii ki de.
Bunu
Hayır bak böyle.
yandım. Ben elimi yıkıyorum. Marketten geldim. Evet arkadaşlar, kahvaltı yapıyoruz.
Tuvalette niye çekiyorsunuz? Ben de varım.
<laughs>
Ben giyeceğim tuvalete.
Bekle, elimizi yıkayalım. Ve sonra da arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar.
Blackpink ve
Merhaba arkadaşlar.
susun be. Sonra da arkadaşlar Blackpink ile ilgili birkaç bir şey araştırıp defterimize yazacağız. Bizim Black
Ben canlı yayın.
Bizim Blackpink defterimiz var.
Bakın.
Şurada az önce TikTok çektik.
Blackpink'lerin özel şeyleri.
Ben de alacağım bugün defter.
Ama bu gerçek Blackpink değil. Bu da ben yaptım. Arkası böyle. Eee aldırmayın bunu. Burayı da yapacağım böyle.
Hıçkırık tuttum.
Helal. Aşkım benim, yerim ben seni. I like that, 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 that.
Arkadaşlar şimdi Deniz Evet arkadaşlar şimdi Deniz Plaza'ya geldim. Şöyle. Şimdi içini gezeceğiz. Tabii girerken kapatacağım. Ee, içinde beğendiklerimi sizlere göstereceğim. Yani o şekilde. Arkadaşlar ben dışarıda çekemedim. Bu ne? Heh, bu. Ben dışarıda çekemedim çok çünkü arkadaşlar korona olduğu için hatta orayı çekmek de biraz yasakmış aslında. Ama arkadaşlar e,
Abla şimdi ben sana vurayım, sen göster.
tamam. Ve biz arkadaşlar bayağı bir, e, bir şeyler aldık. üç yüz T L'ye geldi. üç yüz yetmiş beş T L'lik bir şey aldık. <laughs> Değil mi? üç yüzü geçti. Hmm, ne şimdi?
Arkadaşlar ama şimdi ben kendime arkadaşlar genç kız gibi hissettim.
Evde size göstereceğim.
Çünkü arkadaşlar her bulduğumu poşete atıyorum.
Şöyle bir şey aldık. Yani bu pastel boya. Bunlar ben çok seviyorum. Bekle dur. Ver dedim sana. Şöyle stickerlar verdim. Çok iyi. Muhtiş, muh, muhiş, muhtiş.
Ben buraya koyuyorum.
Öyle bir şey müthiş sanırım.
Ben bu ben buraya koyuyorum, sen alırsın.
Harika. Mükemmel. Peki. Çok güzel. Aferin. Süper. Tebrikler gibi böyle şeyler var. Stickerlar. Bu benim. Bunu da ben kendime aldım. Şöyle hologramlı. Bir tane cüzdan. Bunun pembesini almalıyım. Çünkü benim çantam pembe. Bunu Hazal aldı kendine. Böyle bir şey. Elsa'lı, Frozen'lı. Neydi bu? Kalem açacağı. Kalem tıraş. Heh, oh. Kendime böyle bir şey aldım, düzenek. Bunu kullanacağım. Bu da Hazal'ınki. Aynı şekilde bir cüzdan. Bunlar para cüzdanı arkadaşlar.
Hayır ama onlar şey cüzdanı. Neydi ya? Onun adı para cüzdanı.
Çıkmıyor. Para cüzdanı. Ben ne dedim Hazal?
Kalem cüzdanı dedim.
Dur dur öbür öbür bunları. Önce bunları çıkartayım. A dört kağıdı var. Fiyatı da gayet uygundu. Bunu o yüzden aldık. Evimizdekiler. Arkadaşlar ben bunu çok istedim ve aşık olmuştum. Hazal dur ablam. Koyma. Bak neyi koy aldığımı gösterdiğimi unutuyorum. Şimdi bunun için bize bir makas ve kesme becerisi.
Onu çok güzel çıkıyor.
Şöyle gerisini yırtabilirsiniz. Çok istemiştim ben bunu. Bu benim arkadaşlar. Ben bir Blackpink hayranı olduğum için bu benim Blackpink defterim.
Abi şimdi ilk ben dokundum.
İlk ben dokunmuştum ki. Böyle içleri falan her şey, içindeki her şey böyle simsiyah bir kalem.
Abi şimdi bir ben bakabilir miyim? Ne olur bakacağım.
Dur en son.
En sondayım. Allah'tan yani. Burada da arkadaşlar boyama yapmamız için böyle üç tane kurşun kalem, diğerleri de boyama şeysi var. Bunu da alfabeyi öğrenmek için kendine aldı.
Bu bana. Bu benim.
Bunları buraya koy. Bunu, bunu buraya koyalım. Bunu Hazal'la ortak kullanmak için bir şey, sulu boya aldık.
Ha, bunu annem almıştı.
A dört kağıtlarını boyayacağız.
Bu annem almıştı. Annem bunu kendine aldı.
Bekle dur göstereceğim. Bunu da annem e, siparişlerini yazmak için kendi bir şey aldı. Aa, annem götür. O gelene kadar da ben kendim çıkarttım. Böyle A dört kağıtlarımızı da koyabiliyoruz bunun için. Sanırım öyle deniliyor bu. Ondan aldık. Sırada baş... Aa, bekle dur.
Ha, bunu annem aldı.
Bunu da annem almış. Atatürk'le ilgili bir kitap. Bunu da anneme götür. Bunun alakası yok. Şimdi Ezgin ablam kalemleri. Kalemler kalemler. Şimdi iki tane böyle kitaplara huzur. Kitaplarda huzur var yazıyor ikisinin üstünde de. Şöyle iki tane kız almış Hazal. Biri benim, bu benim, bu Hazal'ın sanırım. Bu benim olabilir mi? Pembe olan senindir.
Hayır ama bu, bu onu abla kendi seçtim.
Bu da benim o zaman. Pembe olan.
Hı hı.
Tamam.
Bunlara bu şeyce kardeş var. Bunu da azar olsun, bunları anladı.
Arkadaşlar ve ben bu siyah defteri beyazla yazmak için beyaz kalem aldım.
Hı, abla abla sen hazırlayacaksın.
Ve bir tane böyle bir kalem.
Abla bundan da bunu da alsaydı.
Bir tane böyle bir kalem aldım kendime.
Abla bunu da alsaydın.
Ya bağırma, gelip de alsaydın, yanımda gezseydin.
Salak.
İki tane şöyle kalem aldım. Hazal bunları seneye kullanmak için ikimize de aldım, anladın. Bundan annem aldı. Çünkü Hazal, burada tahtamız var. Ee, Hazal'ın şeyi için.
Ona bana abla, ona tahta kalemler benim.
Al sen onları.
Tahta kalemler benim.
Burası benim ama.
Tahta kalemler benim. Bir tane de kırmızı çıktı.
Senin tahta kalemlerin burada. Hı. Bir tane daha bundan.
Arkadaşlar bu da bunlardan bizde vardı.
Ama onlar bitmek üzere.
Ama işte siyahı bozuktu o yüzden.
İki tane şöyle kalemler aldım arkadaşlar. Bunlar da çok minnoş.
Hmm.
Ben hep bunları alırdım ablam. Senin gibi öyle süslü kalemler almazdım. Bunlar da süslü ama çok minnoşlar. Bunun arkadaşlar bundan ha, al bunu koy.
Dur ya şunu bakabilir miyim?
Bekle dur. Bunun diğerleri de var. Onları da göstereceğim arkadaşlara.
Ben de burada ablamın şu kalemlerine bakıyorum.
Arkadaşlar bunun mavisi, yeşili ve kırmızısını aldım.
Abla bak şeyini buraya, buraya koyuyor.
Unicorn'u.
Karıştırma neyse. Karışmak istiyorum.
Hayır abla, hepsi ikimizin. Koy.
Tamam bakıyorum sadece.
Ee, bir tane şöyle bir şey aldım. Bunu evde kullanacağız Hazal'la ikimiz.
Aa bak buraya, buraya koy.
Bunu evde kullanacaksın Hazal. Bunu okula götüremezsin. Bu neymiş Hazal? sıfır yedi mi? He, sıfır yedi. Şanslıyız. Bir tane daha beyaz kaleminden aldım. Ee, bir tane daha Hazal tahta kalemi al ablam. Hazal içinde uç yok. Varmış. Bundan arkadaşlar şurası pembe olan bende vardı. Hazal gitmiş kendine de almış. Al. Ama bunları evde kullanacaksın. Okula götüremezsin.
Bunu da Hazal'a seneye kullanması için aldık.
Arkadaşlar şimdi bundan benim büyüğü vardı ama arkadaşlar ben bunları çok kullandığım için bunları hep alıyorum.
Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bizim de e, bir mouse alışveriş vlogumuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. <laughs> Bay bay.